Bugün Minecraft'ta size portal yapmayı göstereceğim. Ama portallar cehenneme gidiyor. Evet. Şu taşı alıyoruz. Şu siyah birazcık mavi taşı alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sonra şuraya 1, 2, 3, 4 yapıp şurayı kırıyoruz. Ondan sonra şuraya da aynısını. 1, 2, 3, 4. Şöyle bir bağlantı yapıyoruz. Şurayı kırıyoruz. Ay, yanlışı kırdım. Şurayı kırıyoruz. Şurayı da kırıyoruz. Şurayı da kırıyoruz. Ondan sonra